Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Portal 2 devam ediyoruz. 11. bölümünü yapalım.
Oğlum süs köpeği ya.
Evet arkadaşlar. Geliyoruz.
Bunun adı ne?
Evet arkadaşlar, oyuna devam ediyoruz. En son bu bölümde kalmıştık hatırlamadıysam. Ha doğru, bu bölümdeydik sanki. Yok, tabi bu bölümde değildik de bu bölüme geçtik. Herhalde. Bu bölüme geçtik kardeşim. Daha yeni bu bölüme geçtik. Şöyle hoppalama. Orada bir şey var. Oradan da arkadaşlar. Bu arada buradaydık sanki, hatırlamıyorum ama bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İyi iyi. Buraya kırdı mı portal? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şu kapıyı açmaya çalışıyoruz arkadaş. Bu kapıyı açtıktan sonra şu kapıdan herhalde gideceğiz. Oradan bak düşüyor oraya. Orada ne diyor? Anlamadım bir dakika arkadaşlar. Şuraya bir şunu kurak. Bir daha buraya kurak. Buradan geri buraya girek. Sonra da şöyle bakak. Buradan bakalım, şuraya basak. Dur bir dakika. Bunu tam şuraya. Bunu da buraya bakmamız için. Şöyle bakalım. Tam göremiyorum hala. Arkadaşlar tam göremiyorum hala. Birazcık şuraya koyalım arkadaşlar. Hı. Burada aşağı düşebilirsiniz diyor. Herhalde. Yok. Arkadaşlar o yerden çıkayım dedim. Orası birazcık zordu, biz de yeni bir bölüm. Buradan boru geçiyor. Mesela birisi müzik çalıyor. Hop. Hayır hayır. Girmek istemedim. En başa alıyormuş. Ben diyorum ki bu ne? Lan. Bu slime. Slime. Ben bu düğmeye bas. Oradan içeri girmeyeceğiz. Şuradan. Bunun süresi mi var? Neyse buradan gireceğiz geri. Abi oyun çöktü arkadaşlar. Durun bir dakika arkadaşlar, oyun çöktü. Oha. Arkadaşlar oyun çöküyor. Bismillah.
Oh be. Burası geldiğimiz yer. Uy. Pervane diyor. Ben böyle bir yer ilk defa görüyorum arkadaşlar. Orada bir kapı var. Burada ne var? Boru. Boru var arkadaşlar. Açılmıyor burası da. Sinir edecek birazdan oyun beni. Ha? Açıldı lan. Burada ne var? Tövbe tövbe tövbe. Oğlum. Bak bu sefer arkadaşlar ölmeyeceğim. Devam edelim. Arkadaşlar. Oyun beni delirtiyor ya. Birane, birane. Düp. Düp. Bak bak. Oraya bu sefer gitmeyeceğim. Ezik. Sen beni kandırabileceğini mi sandın? Belki oradan çık. Ne diyor? Burada ne diyormuş? Al! Oo. Hoppalama. Kır. Bunlar kırılıyor muymuş? Kırılıyor muymuş? Niye? Girdik. Hop. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Buradan da döndük. Yukarıya çıktık. Ne oluyor? Benim yanımda. Hayır. Bunlar sıkıyor. Bunlar tarıyor bizi. Oh. Oh my god. Oh. Okay. Ne oluyor lan? Arkada ne var? Labirent. Ebede. Yok ebedesinin dalı.
Dariye da sarı.
Öf. Aç. Burada. Burada ne var? Bomboş. Aç aç koş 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 koş. Koş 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 koş. Dön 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 dön. Koş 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 koş. Koş buradan böyle. Burası yukarıya gidiyor. Buradan yine dönüyoruz. Kapımıza geliyoruz. Kapımız açılıyor. Bu kapı da açılıyor ve asansöre biniyoruz arkadaşlar. Woo! Geronimo. Evet arkadaşlar, yeni bölüm. Girdik. Beynim yandı. Beynim yandı. Oh! Adam beni uçurdu tepelere. Uy. Geronimo. Geronimo, seni buraya koyduk Geronimo. Yukarıya çıktık, ters döndük arkadaşlar. Bu tamam, çatıdayız şu an. Ters her şey, çatıdayız çünkü. Tam tersi her şey şu an. Şu an her şey tam tersi ve düzeldi. Şu an yerdeyiz. Şu an yüksekteyiz, düzeldi. Gir. Git lan. Yine buralara girdik arkadaşlar. Oo, bu tehlikeli olabilir.
Kalın yanında da üstünü kalın diye sokuyor.
Bu ne ya? Burası değil. Yukarıya çıkak. Dönen merdiven gibi döndük. Aşağı yine. Oha oha. Oha. Arkada bir şey var mı? Yok. Yukarıya çıkak. Şu an bir labirentin içindeyim. Boss labirent. Yok.
Bak çekirdek çıkarım gel. Bunlar da
Bana mı? Ne vanası?
Abi ben biraz daha yanına şey yapalım. Çok kalın şey.
Lan ne oldu? Kapat. Kapat. Atla bir. Buna basmak zorundayım. Bu ne oğlum? Geçtim be. Uy, manzaraya bak. Beynim yandı. Geçtik ama.